Emriyenin mutfağına hoş geldiniz. Bugünkü menümüzde eşim e, pasta istedi, köy pastası. Onu yapacağım çayla içmek için. üç adet yumurta. üç adet. Bir bardak şeker. Bismillahirrahmanirrahim. Bir bardak sıvı yağ.
Babaanne bunları yoğuracağız mı?
Tabii ki yoğuracağım.
Nasıl yoğrulacak ki? Diyelim bazıları yoğurma yöntemini elle değil de e, şunlarla yapıyorlar.
Ee, tamam onunla yapacağım. Ondan sonra da eline yoğuracağım. Ahmet. Bir bardak da yoğurdumuz var.
Bu bardak mı kocaman kap?
İri bardak. E, biraz çok olsun ki hani çayla içeceğim. Ondan sonra eşim içecek çayla, seviyor pasta. Ee, bir de kabartma tozumuz var. Şimdi çırpmaya başladım. Şimdi başladım çırpıyorum. Bismillahirrahmanirrahim.
Videoyu doğru durduralım mı Emre?
Dur biraz un katayım, ondan sonra durdur, beni dökmedi. Alabildiği o kadar da un katacağım. Bismillah. Şimdi durdur kamerayı. Şimdi eline yoğuruyorum. Kulak memesi kadar olacak sertliği. Fazla sert olmayacak. Biraz yumuşak olacak, güzel olsun. Fazla sert olursa güzel olmaz.
Sert olmaması için ne yapmamız gerekiyor Emriye Hanım?
Yani ununu azar azar dökeceksin ki sert olmasın. Alabildiği o kadar un katabilirsin.
Pastanın püf noktaları neler?
Pastanın püf noktaları işte bir bardak sıvı yağ, bir bardak şeker, bir bardak yoğurt.
En önemlileri.
En önemlisi işte.
Ondan sonra kabartma tozu.
Diyelim kabartma tozunu katmadılar. Ne olur Emriye Hanım?
Kabartma tozunu katmasan güzel olmaz, kabarmaz yani. Böyle baskın olur, güzel olmaz.
Durduralım mı?
Durdur şimdi.
Açtım.
Hamur yoğurma işlemi, hamur, hamur, hamur yoğurma işlemimiz bitti. Ee, bir limon kadar alıyorum küntlerini, bezelerini.
Püf noktaları nelerdir Emriye Hanım?
Püf noktalarını söyledim ya.
Yine söyle.
Püf noktası bir bardak e, yağ, sıvı yağ, bir bardak şeker, bir bardak yoğurt, ondan sonra e, kabartma tozu, ondan sonra yarım limon. Artık pişirme yapmaya başladık. Hepsini yoğurduk. Yapıyoruz.
Videoyu durduralım mı Emriye Hanım?
Durdur şimdi videoyu. Söyle. Şimdi pastalarımız bitti. Üzerlerine e, yapma işlemimiz bitti. Üzerine yumurtasını süreceğim.
Babaanne yumurtayı ne için sürüyoruz?
Yumurta üzerlerini kızarmak için, güzel olmak için yumurta sürülür üzerlerine.
Diyelim yumurta sürmesen ne olur?
Yumurta sürmesen kızarmaz abi.
Kızarmazsa ne olur?
Kızarması olur mu? Mecbur kızaracak o. Az bir şey de içine e, bir kaşık süt katarım içine bunu, süt katar.
Limon önemli mi Emriye Hanım?
Limon önemli tabii, limon da olacak.
Süt ne işe yarayacak Emriye'nin mutfağı?
Sütü biraz şey, yumurta hafif cıvıkladır. Sütü onun için katacağım. Hem de güzel kızardır, süt de güzel kızar diyor. Bir kaşık katacağım. Bismillah.
Çok süt katarsak ne olur? Üç kaşık falan.
İyi olmaz, iyi olmaz.
Babaanne, senin kanalına abone olsunlar mı?
Elbette ki abone olmasını isterim, beğenmesini isterim.
Babaanne kaç abone gerekiyor şu an?
Şu an mı? Bin tane de olsa razıyım. Bin tane abone olsa sevinirim.
Ama ilk şu anki hedefimiz elli abone değil mi babaanne? Değil mi babaanne?
Tabii tabii.
elli abone.
Diyelim karıştırmadan yumurtayı koysak üstlerine ne olur?
E, güzel olmaz. Yumurtayı mecbur çırpacaksın ki güzel olsun. Ee, sürülmez öyle üzerine ki. Şimdi fırça yardımıyla üzerlerine sürüyorum yumurtasını. Fırçamız da güzel olmuyor. Güzel fırça değil. Pazara, çarşıya çıkamıyorum. Yaşım dolduğu için virüs yüzünden çarşıya çıkamıyorum ki güzel fırçalar alayım. Fırçamız güzel değil.
Durduralım mı Emriye Hanım?
Bir iki tane süreyim, ondan sonra durdur. Hemen durdurma. Annem nereye uçtu?
Bilmem, hadi durduralım bence.
Tamam, durdur bakalım.
Şimdi ne yapıyoruz anne?
Şimdi pastalarımızı fırına veriyoruz.
Evet. Şimdi pişmeye hazır.
Evet, pişmeye.
Fırınımız da kızdı değil mi anne?
Tabii.
Şimdi piştikten sonra gösteririz yine. Herkese afiyet olsun. Denemeyi unutmayın.
Beğenmeyi unutmayasınız, abone olmayı da unutmayın.
Pişti mi yine göstereceğiz ama değil mi anne?
Tabii.
Fırınımız kızmıştır. Fırınımıza koyuyoruz. Durduralım mı anne biraz?
Durdur.
Tamam. Piştikten sonra yine görüşürüz. Şimdi ne yapıyoruz anne?
Şimdi pastalarımız pişti.
Evet, servise hazır değil mi?
Servise hazır. Yiyenlere afiyet olsun. Beğen, beğenmeyi unutmayın. Abone olmayı da unutmayasınız. Hayırlı akşamlar herkese.
Çayımız da hazır işte.
Çayımız hepimize hepsi hazır.
Pastamız, köy pastamız. Herkese afiyet olsun. Emriye'nin mutfağından iyi akşamlar. Akşam çayımızı yaptık değil mi anne?
Evet.
Oldu, iyi akşamlar.